Terazi Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım terazilerimiz bu hafta neler bekliyormuş. Bir tane daha belli olacak. Hay! Ha. Ay bir şey söyleyeceğim, dur. Kötü başladık, iyi bitiriyoruz. Şimdi öncelikle. Şimdi bir şeyle başladık. Kupa yedilisi, ölüm ve kuleyle başlayınca dedim ne oluyor, hayırdır. Şimdi sevgili teraziler, öncelikle bu hafta çok netleşeceğiniz bir haftadasınız. Hani böyle derler ya, terazi burcu dengesizdir, yok karar veremez, yok hareketleri nedir belli olmaz falan diye. İşte bu hafta size bunları söyleyenlere al bakalım ben mi kararsızım, al bakalım ben mi dengesizim deyip öyle dengeli, öyle düzgün davranacaksınız ki onlar bile şaşıracaklar. Yani bu hafta tamamen bu kafanızdaki ikilikleri, karışıklıkları sona erdirdiğiniz bir hafta. Bir şeyleri yeniden inşa etmeye çalıştığınız bir hafta. Yani şöyle söyleyeyim, buradaki ölüm bitiş anlamında değil de böyle birazcık yıkılan kuleyle birlikte verdiği için daha çok bir şeyleri revize etmek anlamında aslında. Yani bir şeyleri yeniden düzenlemeye çalışmak, yıkıp tekrardan yapmak anlamında, anlatabiliyor muyum? Birazcık burada benim gördüğüm, kendinize odaklanacaksınız arkadaşlar. Yani burada önceliğiniz kendiniz değilmişsiniz gibi ve bu hafta artık bunu yıkıyorsunuz. Bu hafta çok eyvallahsız olduğunuz bir hafta. Yani diyorsunuz ki önce ben, önce ben kardeşim. Bugüne kadar önce sizdiniz. Bu hafta artık önce ben demeye başlıyorum diyeceksiniz. Bir de arkadaşlar değnek kralı ve değnek kraliçesi arka arkaya geldi. Yani burada çok uyumlu olduğunuz, tensel anlamda, fiziksel anlamda yani ya da ruhsal anlamda, ikisi aynı anda bu arada, ya da demeyeyim, ya da fazladan oldu. Yani hem tensel anlamda hem duygusal anlamda böyle birbirinize yüksek hissettiğiniz biriyle tanışma ihtimaliniz var arkadaşlar bu hafta. Yani bu kişi bu arada ateş etkili olabilir, biliyor musunuz? Yani Koç, Aslan, Yay etkili olabilir. Çünkü aynı zamanda güneş kartı da verdi burada. Sonda da bir güneş kartımız var. Bu da Aslan Burcu'nun ruh kartıdır biliyorsunuz ki. Dolayısıyla bu hafta Koç, Aslan, Yay etkili biriyle tanışıp bu kişiyle böyle inanılmaz bir uyum hissedebilirsiniz. Böyle bir durumunuz var. Ve bir de şey gibi böyle kendinize yakın da hissedeceksiniz. Yani bak, statü anlamında olabilir bu, yaşayış tarzı olabilir, düşünce biçimi olarak da kendinize yakın hissettiğiniz, sohbet etmekten keyif aldığınız biriyle tanışma ihtimaliniz var. Ama şey gibi böyle, Tam siz böyle bir şeyleri yeniden yapmaya çalışırken karşınıza çıkacak ya. Umarım görürsünüz arkadaşlar. Çünkü bunu böyle bu kişiyi bazılarınızın görmeme ihtimali de var. Yani kendi hayatına fazla odaklanıp çevreye tamamen kendi kapatıp bu kişiyi görememe ihtimaliniz var. Lütfen böyle yapmayın. Birazcık gözünüz kulağınız açık olsun. Bir de bazı ilişkilerde de özellikle sevgisiz ilişkilerden bahsediyorum burada. Sevgisiz ya da çekimi olmayan ya da varmıştır sonradan biten her neyse. Bu tarz ilişkilerde de bazıları için yeniden bir canlanma söz konusu, bazıları için ise tamamen bitiş söz konusu. Burada kendi ilişkinize göre alabilirsiniz. Yani bu hafta kurtarılma ihtimali olan ilişkiler kurtarılacak ama kurtarılma ihtimali olmayan ilişkiler de tamamen son bulacak. Öyle söyleyeyim. Yani iki yol var burada. O ihtimalleri siz daha iyi bilirsiniz tabii ki de. Hafta sonuna doğru güzel gelişmeler var. Hafta başı dediğim gibi birazcık böyle sancılı geçecek. Hani o da tekrardan yapılanmanın sancıları büyük ihtimalle. Hafta sonuna doğru güneşli günler sizi bekliyor. İnanın çocuklar, çocuklar inanın. Ha bir de bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu hafta böyle özellikle adli gündemleri olanlar için de parlak bir hafta. Onu da söyleyeyim. Adli anlamda bir atılım yapmayı düşünüyorsanız, yani mahkeme süreciniz, cartınız, curtunuz varsa bu hafta parlak bir süreç. Şanslı olduğunuz bir konumdasınız. Eril dermiş ki, beni sevmekten vazgeçersen bil ki ben artık yaşayamam, ölürüm. Birazcık melankolik bir eril galiba bu. Ölüyor falan, bir şeyler oluyor. Dişil ne dermiş? Dişil de dermiş ki ben her şeyi geride bırakıp sil baştan bu aşkı en güzel şekilde yaşamaya hazırım. Peki ya sen? Tamam, sorun yok o zaman. Hani dedim ya, devam etme ihtimali olan ilişkiler toparlanacak. Devam etme ihtimali olmayanlar da bitecek diye. Sanırım burada Eril sevilmek istiyor hala. Dişil de diyor ki her şeyi geride bırakıp yeniden başlayalım. Olur. Allah kabul etsin. Olur gibi arkadaşlar. Birçok ilişki toparlanır gibime geliyor. Umarım da öyle olur. Hakkınızda hayırlısı neyse olsun. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.